Herkese merhabalar. İkinci bölüme hoş geldiniz. Öncelikle ilk bölümden bahsetmek istiyorum. Çünkü beklediğimden çok daha fazla ilgi gördü ve dinlendi. Bu kadar dinleneceğini inanın tahmin etmiyordum. Çünkü bu benim için aslında, bu podcast benim için aslında bir günlük gibi olacaktı. Ben kayıt alır, yayınlarım. Birkaç ay sonra belki birkaç kişi izler de yorum yaparsa etkileşim olur diye düşünüyordum. Ama daha ilk bölümden bırakın dinlenmeyi, yorumlar bile geldi. Yani zaten dinlenmeden ziyade yapılan yorumlar beni çok mutlu etti. Hatta konu önerisinde bulunan bile oldu. Yani aslında tam da istediğim gibi oldu. Bu yüzden çok mutluyum gerçekten. Dinleyen ve yorum yapan herkese öncelikle çok teşekkür ederim. Mutlu ettiniz. Gelen konu önerisi de ilgimi çektiği için bu arada mutlaka araştıracağım. Birkaç bölüme onu da yayınlıyor olurum. Söylemiş olayım. Ama konu başlığını söylemeyeyim, sürpriz olsun. Beni ilk kez dinliyorsanız Mısır piramitleri hakkındaki ilk podcast'imi de dinlemenizi tavsiye ederim. Yine yorumlarınızı ve konu önerilerinizi bekliyorum. Şimdiden yeniden çok teşekkür ederim. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Cabarnet Sauvignon. Birlikte eğlenerek öğrenmeye var mısınız? Bugün sizlere ünlü ve sevilen ressam Vincent van Gogh'un hayatını ve resimlerini anlatıyor olacağım. Öncelikle isminin nasıl telaffuz edildiğiyle başlamak istiyorum. Çünkü farklı ülkelerden insanların hayatını araştırırken kendi dilleriyle nasıl telaffuz edildiğini neden bilmiyorum ama hep merak ediyorum. Doğru telaffuz edebilmek için aslında. En başta doğduğu yer, yani Van Gogh'un doğduğu yer olan Hollanda'da nasıl telaffuz edildiğini söylemek istiyorum. Vincent van Gogh şeklinde okunuyor. İngilizler Gogh diyor, Fransızlar Gogh diyor, Japonlar Gogh diyor vesaire vesaire. Bu böyle devam ediyor. Ama Hollandalılar bunu söylediğim gibi gırtlaktan bir sesle telaffuz ediyorlar. Ama ben kayıt boyunca böyle okumayacağım tabii ki. İngilizce bana kolay olan Vincent van Gogh diye devam edeceğim. Evet, ünlü ressamımız 1853'te Hollanda'da doğdu ve aslında oldukça eksantrik bir karakterdi. Biraz da melankolikti. Bilmiyorsanız spoiler vermiş gibi olacağım ama çok erken yaşta 37 yaşında öldü. Ayrıca hayatının ilerleyen dönemlerinde de kesin kanıt olmamakla birlikte çeşitli ruhsal sorunları olduğu da biliniyordu. Bipolar bozukluk belirtileri göstermiş olabileceği yönünde de tahminler var. Van Gogh aslında resim yapmaya çok geç başladı çünkü gençlik yıllarında muhtemelen babası da muhafazakar bir adam olduğu için vaiz olmak istiyordu. Ama genç yaşlarında konuşma becerisi zayıf olduğu için vaiz olmasını istemediler. Hitabeti kötüydü. O da ısrar etti. Kimsenin gitmek istemediği yerlere giderim. Yani diğerlerinin istemediği yere beni gönderebilirsiniz diye. Daha sonra kabul ettiler ve Belçika'ya kömür madenleriyle ünlü Boringa bölgesine gönderildi.
İşi gereği yoksullara ve maden ocaklarında çalışan işçilere de birçok vaaz verdi. Zaten bundan etkilendiği için resimlerinde de işçi sınıfını ve madencileri de konu aldığını görebilirsiniz. Denetlendiği bir gün diğer vaizlerden farklı olarak derme çatma, salaş bir evde yaşadıklarını görünce kilisenin imajını zedelediği için hani bunu yapmaması gerektiğini söylediler. Ama Van Gogh onlar gibi yaşamazsak Tanrı'nın mesajını iletemeyiz diye yorumda bulundu. Yani bu kafada bir insandı aslında. Van Gogh'un tavrı ve tutumu aslında genel olarak kiliseyle uyuşmuyordu. Bu yüzden elbette vaizlik görevinden alındı bir süre sonra. Vaizlik görevine son verildiğinde de 27-28 yaşlarındaydı. Ölümüne de 9 yıl kaldı. Ve hala resim yapmaya tam anlamıyla başlamamıştı. Yani bir şeyler çiziyordu elbette ama hani Van Gogh resimleri değildi tam anlamıyla. Vaizlik görevine son verildikten bir süre sonra orada kalmaya yine devam etti. Ama kardeşi Theo onu alıp evlerine geri götürdü, ailesinin yanına. Sonrasında Theo Paris'e gitti ve mektuplaşmalar başladı Theo ile, kardeşiyle. Mektuplaşmalar deyip basitleştirmemek lazım çünkü Van Gogh ve Theo mektupları çok ünlüdür. Yaklaşık 902 tane mektup olduğu rivayet ediliyor. Theo hem maddi hem de manevi olarak her zaman Van Gogh'un yanında oldu. Öldüğünde de zaten son mektubunu Theo'ya yazmış. Ondan daha sonra yine ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Ailesinin yanında kalırken bir gün boşanmış kuzeni Kate çocuğuyla birlikte onları ziyarete geldi. Çok uzun süredir görüşmemişlerdi ve Van Gogh Kate'den hani uzun süre sonra görünce çok etkilendi ve ona karşı bir şeyler hissetmeye başladı. Kate'i etkilemek için resimler yapıyordu, şiir okuyordu, romanlar okuyordu. Muhtemelen kadınları nasıl etkileyeceği ve onlarla nasıl konuşulacağı hakkında hiçbir fikri yoktu zaten, hitabeti de kötü olduğu için. Ve bir süre sonra Kate de rahatsız oldu ve ailesinin kasabasına geri döndü. Sonra Van Gogh da hemen Kate'in peşinden gitti ama Kate'in babası görüşmelerine izin vermedi. Van Gogh da Kate'in babasını kızını sevdiğini ikna etmeye çalıştı. Hatta aşkını kanıtlamak için elini mumun üzerine koyduğu yönünde de işte söylentiler var. Ama sonunda tabii ki bu bir hayal kırıklığıyla sonlandı. Yani işte Van Gogh'un ilk aşk hayatındaki kırıklığı budur. Tüm bunlar olurken elbette kardeşiyle mektuplaşmaya ve Theo ona maddi destek olmaya devam ediyordu. Bu arada Theo'nun işi de Paris'te resim alım satımı, resim simsarı. Ondan da yine detaylı konuşacağım. Van Gogh aşk hayatındaki ilk hayal kırıklığından sonra da çocuklu bekar bir anneyle tanıştı. Kadın da yalnızdı ve sohbet etmek bile onlara iyi geliyordu aslında. İlişkileri boyunca da hem o hem de Van Gogh maddi durumları gayet kötü bir şekilde tek maddi destekleri Theo olarak yaşamaya devam ediyorlardı. Van Gogh elbette o sıralarda resim yapmaya çoktan başlamıştı ama işte az kazanıyordu. Zaten kazandığı parayı da tekrar boya ve tuvale harcamaktaydı. Bir de ortada bir bebek var. Bir süre sonra tabii ki kadınla da kavgalar başladı ve bir gün Van Gogh'un babası hastalandı. Van Gogh da zaten bu sorunlar yaşadığı kadınla ayrılıp ailesinin yanına döndü. Babasının yanına döndü daha doğrusu. Daha sonra elbette Theo da tabii ki geldi.
Ancak babası hastalıkla mücadele edemeyip vefat etti. Daha sonra Theo Van Gogh'u Paris'e götürmeye çalıştı, ikna etmeye çalıştı ama Van Gogh gitmek istemedi. Yaşı artık bu arada 31 yaşlarında. Daha önce de bahsettiğim gibi 37 yaşında öldü ve hala ortada tam anlamıyla hiçbir şey yoktu. Bu yaşlarına yakın bu arada ilk önemli eseri The Potato Eaters, yani patates yiyenleri 32 yaşında yaptı. Tablo resmine de bakarsanız merak ederseniz eğer, tabloda bir lamba altındaki masaya toplanmış 5 kişi resmedilmekte ve işçi sınıfını betimleyen bir resim. İki erkek, iki kadın ve bir kız çocuğundan oluşan bu tabloda kişiler patates yiyip kahve içmekteler. Bu arada Van Gogh'un çalışan yoksullara, dokuma tezgahlarına, madencilere karşı bilgisi de vardı. Onu daha önce de bahsettiğim gibi. Bu tabloyu yaptıktan yaklaşık bir yıl sonra da muhtemelen ailesinin yanında kalmak istemedi ve Paris'e kardeşinin yanına gitti 33 yaşında. Theo sayesinde Paris'te pek çok arkadaş edindi ve birçok sanatçıyla da tanıştı. Bu yüzden Theo'nun Van Gogh'un sanatının üzerine büyük bir etkisi vardır. Ancak sanat camiasının çoğunluğu Van Gogh'un yeteneksiz olduğunu düşünüyordu ve resimlerini beğenmiyorlardı. Ona karşı mesafeliydiler. Theo da Van Gogh'un resimlerini satamadı ve muhtemelen kavga ettiler ve bu kavgadan sonra Van Gogh resimlerini alıp Tangu'ya gitti. Tangu'da sosyetede çok tanınan bir kişi ve resim malzemeleri de satan bir sergi salonu vardı. Ve Tanguy'un salonunda da daha sonra en iyi arkadaşı olacak olan ünlü Fransız ressam Paul Gauguin ile tanıştı. Van Gogh, Gauguin'i bir ressam olarak takdir ediyordu ve dost oldular. Çünkü Van Gogh, Gauguin'i de yani Gauguin'de de aynı resim aşkını gördü aslında. Gauguin de çünkü bankerlik mesleğini bırakarak resme başlayan bir ressam. Gauguin ile arkadaş olduktan sonra ikisi de sanat camiasından sıkıldı bir süre sonra. Paris'ten sıkıldılar daha doğrusu. Ve Van Gogh daha hızlı ve sağlıklı çalışabilmek için Fransa'daki Arles'e gitti. Gauguin de İngiltere'ye gitti. Arles'teyken Van Gogh çizdiği resimlerini satması için Theo'ya göndermekteydi. Theo da ona maddi destek olmaya devam ediyordu. Van Gogh muhtemelen bir süre sonra sıkıldığı için Theo'dan Gauguin'in yanına getirmesi için yardım istedi ve bir şekilde de Gauguin'i ikna ettiler. Ve yaklaşık böyle 8 ay sonra kadar da Gauguin Van Gogh'un yanına Arles'e gitti. Sadece resim çiziyorlardı, sanat hakkında konuşuyorlardı. Zaman zaman da tabii ki tartışıyorlardı. Van Gogh ayda 50 resim çizmeye başlamıştı ve henüz bir resim bile satamamıştı. Hatta mektuplarından birinde Theo'ya satılabilecek bir resim yapabilsem dünyalar benim olur diye de yazdı mektuplarından birinde. Ta ki The Red Vineyards, yani Kırmızı Üzüm Bağları tablosuna kadar. Van Gogh'un hayattayken satılan ilk tablosu Kırmızı Üzüm Bağları olduğu biliniyor. Ama yani gariptir ki ölümünden sonra milyonlara satılan tablosu varken adamın hayattayken satılan tek tablosu bu ve bu da 400 franktı.
Neyse, Gauguin ile uzun süre baş başa kalınca tabii ki fikir ayrılıkları oluşmaya başladı. İkisinin de çok içtiği bir gün çok şiddetli bir kavga ettiler. Van Gogh Gauguin'e bıçak çekti ve Gauguin evi terk etti. Daha sonra işte Van Gogh o öfkeyle elindeki bıçakla kulağının bir parçasını kopardı. Bu olayla ilgili anlatılan birçok hikaye var. İşte Gauguin ile düello sonucu da kulağını kaybetti diyenler var. Hani siz nasıl biliyordunuz bilmiyorum ama benim aklıma en yatan mantıklı hikaye bu. Gauguin ertesi gün tabii ki eve döndüğünde Van Gogh o halde görünce hemen Arles'i terk etti. Bundan sonra Van Gogh için hayat eskisi gibi olmadı. Ruhsal hastalıkları zaten vardı ve o günlerde iyi değildi. İşte bu olaydan sonra zaten herkes onun deli olduğunu düşünüyordu. En sonunda Theo Van Gogh'a bir akıl hastanesine gitmesini önerdi. O da kabul etti. Çünkü muhtemelen bütün günü resim yapabileceğini ve ucuza yaşayabileceğini düşündüğü için. Çünkü zaten Theo'ya yazdığı mektuplardan birinde de hatta işte ölünceye dek bir akıl hastanesinde kalmak zorunda olsam da sanırım bu durumu kabullenebilirdim. İçeride resim yapabilecek konular bulmakta güçlük çekmezdim herhalde diye yazıyor. Başka bir mektubunda ise kendini öldürmeye kalkmış ama suyu çok soğuk olduğunu anlayınca var gücüyle yeniden kıyıya dönmeye çalışan bir adam gibiyim diye de yazdı mektubunda. Aslında hani bu mektuplardan, bu arada mektuplarını da araştırabilirsiniz. İntihara meyilli olduğu zaten bu mektubundan da anlaşılıyordu. Akıl hastanesinde yaklaşık bir yıl kaldı ve burada birçok ünlü eserini üretti. Bunlardan biri de 1889 yılında çizdiği Starry Night, yani Yıldızlı Gece'dir. Bu arada Van Gogh'un 1888 yılında çizdiği Starry Night Over the Rhone tablosu da var. Starry Night tablosuna çok benziyor. Ama hani detaylı bakarsanız aslında Starry Night, yani herkesin genellikle bildiği tablo daha soyut, koyu renkler var ve dramatik, duygusal bir yorum sunan bir tablo. Starry Night Over the Rhone ise daha gerçekçi bir mekan ve manzara sunuyor aslında. Çünkü bu da aslında o dönemdeki ruh halini yansıtıyor. Akıl hastanesinde bir yıl kaldıktan sonra 37 yaşında ayrılıyor. Hastanede kaldığı sürede resim anlamında bu arada en verimli dönemlerinden biri. Ama hastaneden çıktıktan sonra hastalıkları tekrar nüksediyor. Daha uzun süreli krizler yaşamaya başlıyor hatta. Bu süre zarfında bu arada Theo evlenmiş, çocuk sahibi oldu. Van Gogh ise hala tek başınaydı. Theo ve Van Gogh birbirine düzenli olarak mektuplar yazıyorlardı ama Van Gogh'un ruhsal durumu iyi değildi ve gittikçe de kötüleşiyordu. 1889'da son otoportresini yaptı. Yani mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum dikkatli bir şekilde. Çünkü böyle mavi tonlarında ve mutsuz, dibe vurmuş bir insan var. Böyle keskin bir şekilde bakıyor. Bu hikayeyi dinledikten sonra tekrar bakarsanız daha farklı bir gözle göreceksiniz.
O çok yalnızdı o dönemlerde ve o kara gün geliyor. 27 Temmuz 1890'da buğday tarlası ve kargalar resmini tamamladıktan sonra, ona da bakmanızı tavsiye ederim. Van Gogh bir buğday tarlasında kendini göğsünden vurdu. Ancak kendini vurduktan sonra ölemedi. Hatta şöyle söylediği de rivayet edilir. Bu tabii ki kesin bir bilgi değil ama bunu bile yapamadım, ölümü bile diye söylediği söyleniyor. Ama tabii ki 2 gün sonra ölüyor kendini vurduktan sonra. Van Gogh yani Theo'nun abisi de zaten ilerleyen bir hastalığı vardı. O da zaten 6 ay kadar sonra ölüyor. Çünkü hani Van Gogh Theo için çok değerliydi. Küçük kardeş olmasına rağmen ona hem maddi hem manevi hem de duygusal olarak her zaman destek oldu. Günümüze gelecek olursak da Van Gogh'un öldüğü tarlada bulunan ve onu öldürdüğü düşünülen silah 2019 yılında Paris'te açık artırmayla satılıyor ve tam tamına 162.500 euroya satılıyor. Başka satılan bir tablosu ise son dönemlerinde ona göz kulak olan Dr. Gadget portresi resmi var. Yani Portrait of Dr. Gadget tablosu. O da 1990 yılında yani vefatından sonra 82 milyon dolara satıldı. Yani çok üzücü değil mi? Yani hayatı boyunca fakir ve yalnız. Kimsenin onu anlamadığını ve resimlerinin takdir edilmediğini düşünüyor. Topluluk tarafından kabul görmüyor vesaire vesaire. Ama şimdi onu herkes tanıyor. Resimle ilgilensin ya da ilgilenmesin. Hani sanat tarihi bilmeyen bir insan bile Van Gogh deyince en azından bir aşina kim olduğuna dair. Ama kendisi böyle üzücü bir hayat yaşamış. Evet, Van Gogh'un hayatı bu. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Eğer sonuna kadar dinlediyseniz ve beğendiyseniz yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü önerilerinizi ve görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yani yine farklı bir konu önerisi yaparsanız veya işte sanat tarihini meraklıysanız buradan devam et derseniz böyle de devam edebiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.